Bakalım literatür nasıl kurtaracak? Literatöre
Öncelikle tarihi gün yaşıyor Karaman. Tarihinde ilk defa karla donun bir arada olduğu günler yaşıyoruz. Tabii Türkiye'nin elma deposu Karaman'da ağaç sayısı olarak 16 milyon ağacın %100'e yakın bu donlardan etkilendiğini düşünüyoruz. Çünkü neden böyle söylüyorum? Perşembe günü gece yaşanan bir -2, -5 arası var. Cuma günü gece yaşanan bir -5, -8 arası var ve bugün -10'un üzerinde 11-12'de hissedilenin arazide 15 derece olduğu bir don olayı yaşadık. Bu da çok tarihinde ilk yaşanan bir doğal afet. Elma bahçelerinde baktığımız vakit sabaha kadar üreticilerimizle de diyalog halinde olduk. Bugün de Elmacılar Birliği Başkanımızla, üreticilerimizle sahaya çıktık. Yani çok korkunç olaylar yaşıyoruz. Üreticilerimiz ellerinden geldiği kadar imkanlar almaya çalıştı. Pervane çalıştıraraktan, lastik yakaraktan, saman balyası yakaraktan ve şu bahçede görmüş olduğunuz gibi donlama yaparaktan, sulama yaparaktan. Tabii bunlar yeterli kalmadı. Yeterli olmama sebebi çünkü bunların yerine göre -3'lerde, -5'lerde önlem olaraktan kullanılabiliyor dereceyi düşürmek için ama eksi onlara yapacak hiçbir şey yok. Buradan devlet yetkililerimize sesleniyorum. Her zaman olduğu gibi üreticilerimizin yanında olması gerekiyor. Çünkü burasının doğal afet kapsamına alınması da gerekiyor. Çünkü Karaman'da yaşanan biliyorsunuz bir kuraklık vardı. Bu kuraklığın üzerine de bu don tamamen Karaman tarımını felç edecek bir durum oldu. Tabii tam hasar tespitleri yarından itibaren sahaya çıkaraktan Tarım Orman İl Müdürlüğü Bakanlığımızın yetkilileri tarafından tespit edilecek. Ama şu andaki gördüğümüz manzaraya bakınca beraber bir de eksi onları gören bir bahçelerde her ne kadar da hasar tespiti yapılacak desek de %100 hasar olduğunu düşünüyoruz. Karaman ekonomisi için biliyorsunuz elma can damarı. Bugün baktığımızda Karaman'da soğuk hava tesisleriyle, elma boylama tesisleriyle ve üretim sahalarıyla beraber Karaman ekonomisine yaklaşık 20 milyarın üzerinde katkı sağlayan bir elma üretimi var. Lokomotif ürünümüz. Karaman açısından kuraklıktan sonra elma üretiminde de büyük bir yara aldığımızı düşünüyorum. Allah üreticilerimizin yardımcısı olsun. Tabii Karaman son yıllarda elmacılıkta, modern bahçecilikte Türkiye'de ön sıralara geçti. Biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük elma bahçesi de Karaman'da. 6000 dekar tek bahçe, tek tarla halinde bahçemiz var, parsel halinde. Buna baktığımız vakit Karaman'da sulama sistemleri olsun, pervaneler olsun, yani teknolojiye son sistem uygulayan üreticilerimiz var elma üretiminde. Bu donlama olayı biliyorsunuz splitlerle, sulama sistemleriyle ağaçları korumaya alıyorlar, buzlama yapıyorlar ve tekraren Hava açmadan sulayaraktan bu buzlar eridikten sonra elma ağaçlarında kurtulmalar olur. Ama şunu söyleyeyim, biliyorsunuz çiçekleme dönemi çok önemli. Bazı üreticilerimiz Tarsim kapsamında da sigorta yaptılar. Biz her zaman söylüyoruz sigorta yapılsın diye. Ve sigorta yapılan bahçelerde de çiçekleme döneminden dolayı belki bazı üreticilerimiz oradan Tarsim'den paralarıyla almasıyla ilgili hasarları tespit ettikten sonra alacaklar. Bu sistem 2-3 yıldır Karaman'da gezdiğimiz elma bahçelerinde biliyorsunuz biz, ama bizim gezdiğimiz bahçelerde 2-3 yıldır -2, -3'lerde bahçelerde koruma amaçlı önlem olarak da fayda sağladığını gördük. Ama bugün yaşanan donlardan sonra özellikle salı çarşamba gün hasar tespitinden sonra bunun ne kadar faydalı olduğunu da göreceğiz.
Dün geceden bu yana üreticilerimizi araziyi geziyoruz. Eksi 11,5 derecelere kadar gelen bölgeler var. Hasar oranının çok yüksek olacağını tahmin ediyoruz, öngörebiliyoruz. Mevcut durumda yapabildiğimiz üreticiler sebeplere sarılarak ateşle, suyla mücadelelerini veriyorlar ve halen şu anda devam etmekte. İnşallah temenni ederiz ki meyvelerde hasar oranı yüksektir. En azından ağaçların kendinde bir hasar vermemek için süreci tamamlamak istiyoruz. Allah üreticilerimize yardım etsin. Büyük bir afet niteliğinde bir süreç yaşıyoruz şu anda.
3 gündür çok zor bir süreç geçiriyoruz ama bugünkü şartlar çok ağır oldu. Sabaha kadar uyumadık, gezdik, bahçemizde dolaştık ama emeğimizin karşılığını alır mıyız? Çok zor, çok zor. Böyle bir yani hava şartlarını ben daha hiç görmedim yani.
Ne yapıyorsunuz dona karşı şu anda bahçede?
Dona karşı yağmurlama sistemini kurdum burada. Kendi suyum var. O suyla yağmurlama yaparak çiçekleri buzun içine alarak korumaya çalıştık ama yüksek sıcaklık nedeniyle çok kötü. Yani istediğimiz neticeyi alamayacak gibiyiz yani.
Biz sebebini işliyoruz. Takdir Allah'tan diyoruz. Yani 3 gecedir bahçedeyiz biz. Artık bugün -10'ları gördük. Yapacak da bir şey kalmadı. Mevzuyu görüyorsunuz, durum ortada yani. Buz normal spring. Komple ağaçları yani baştan aşağı buzla kaplıyoruz. Sıfırda donduğu için içinde hani meyve gözleri kalıp korusun diye ama bu gece -10'ları gördük ve daha da üstüne çıktığını gördük. Yapacak da elimizden gelen başka bir şey yok yani.
Da bir taraftan esiyor, bir sağdan esiyor.
Vallahi başkanım yani
Nasıl bir Bu bölge şey tutman lazım.